Evet arkadaşlar. İşte bu bizim direk ağacı değil. Ama olabilirdi. Şayet etrafındaki çöpler olmasa. Gördüğünüz gibi insanoğlu ne hale getirmiş. Ne ağacı bu? Dut ağacı. Evet, dut ağacı. Tam tahmin ettiğim gibi. Ve yıpranmış bir dut ağacı. Tıpkı benim gibi. Baksanıza ya. Çürümüş gitmiş, dökülmüş. Ama hala ayakta. Tıpkı benim gibi. Evet arkadaşlar. Burası en sevdiğim yer. Ve her akşam, yani her güneşin batışında burada gelip şu manzaraya baktığım yer. Şu manzaraya. Yani bu manzara değil aslında, şu manzara. Güzel aslında, bu da olmasa görüyorsunuz insanoğlu. Ne var? Efendim? Oo. Hı? Çok güzel ya.
Çok güzel.
Sen kızla konuşmaya devam et. Aman çok kurban olmuş o da. Yakında Allah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. İşte karşınızda Düzce. Bodrum'dan bu akşam geldim. Haliyle biraz yorgunum ama bu manzarayı kaçırmak istemedim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yer ve çok güzel bir manzara. Efsane ya. Şuna bak ya. Şu manzaranın güzelliğine bak ya. Kurban olduğum valla. Ne güzel yaratmış. Şu adam hariç ve bu ağaç. Böyle U dönüşü bir şey yapalım, sonra kapatalım. Baktınız mı iyice? İyice bakın. Bir daha bir yerde göremezsiniz. Görebilirsiniz ama
Kalırım arada derede sabır cepte.
Bu videoyu paylaşacağım, haberin olsun. Uyuyor işte. Evet arkadaşlar, ben Kadir Özince her zaman ve her yerde gezmeye devam. Bayramdan sonra Ankara'da olacağım. Takip edin.
Gibi parçalanmaya deme yok bir başka şansın varsa.